Hadi oğlum hadi. Ya şimdi bende şöyle bir sıkıntı var ya.
E, hep zaten böyle kaybedince sıkıntı oluyor.
Konuşturmuyor ki abi anlatayım.
Ya bırak kardeşim. Allah kahretsin ya.
Köprüye kadar dıştan.
Köprüye kadar dıştan, tamam mı? Birazcık dur.
Hadi bak. Fren yumuşak çok.
Ya bırak bu işleri.
El freni çekecek.
Köprüden itibaren bire basıyoruz değil mi?
Aynen.
bir, iki, üç. <laughs> Yine mi el freni? Vay, içeriye aldım yanlışlıkla.
Yok yok.
Köprüden itibaren bir. Bastım.
Düz ilerleyin.
Bastım ben de.
Kaza yaptırmam abi. yüz on beş.
Ama benim umurumda olmaz. Her şey serbest abi.
Oğlum para gidiyor sürekli. <laughs>
Zengin adamsın.
Tabii. Sanki gören de araba ticareti yapıyor zanneder.
Para para aklıyorsun.
Kara para aklıyoruz. O zaman her türlü manipülasyon serbest.
Hop kaza geliyor.
Bak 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 bak.
Hop sıfır geçtim yalnız ha.
Yaptığına bak, yaptığına.
Hop kaza.
yüz kırk. Oh iyi oldu. Hadi aa, çekil önünden. Aa. <laughs>
Yetişirim ben şimdi sana.
Yetiş bakalım. Oraya ilk giden kazanır, tamam mı? Nasıl gittin önemli değil. Ben şöyle dikkatli süreyim de.
Mikrofona da yaklaşmaya çalışıyorum.
Ya iyi olur zaten.
Rahat süremiyorum.
İ- İzleyicilerim seni duysun. Arkada kaldım çığlıklarımı duysunlar.
Ya bırak bu işleri.
Allahu Ekber. Tarladayım, tarladayım. Beyler, tarladayım.
Al işte.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Kaza, kaza mı yaptın lan?
Motor arızası. Oha.
Şimdiki çıkışı kullanın.
yüzde yetmiş sekiz hasar.
Oo, arabanı sıfırla dedik sana. Neyse orada görüşürüz. Ah.
Arıza vermezse yetişeceğim.
Yetişiriz. İstiyorsan ben yolda durup benzin falan alayım. Evet arkadaşlar, E T S iki'de e, M P Truckers'ta Arcade modda Cem arkadaşımızla beraber aldık binek araçlarımızı, yarışıyoruz. Aman aman
Yok, araç yolda kalacak.
Zaten yolda kalmış. Ben size şöyle haritayı göstereyim.
Ha, çalıştı.
Arkadaşlar.
Marş basmıyor abi.
Arkadaşlar bu Stavanger'a kadar şuradan bir dönüşümüz var.
A-
Polaris Lines'a kadar burada bitiyor. Yarışıyoruz. Şu anda Cem'i bekliyorum.
Arabayı vurduruyorum abi.
Ne bekliyorum lan? Basıp giderim.
Düz ilerleyin.
Düz ilerleyeceğiz tabi. Şöyle görsel şov yapayım arkadaşlar size.
Ama
Arkamda görüyorsunuz. Veci gibi geliyor.
frenler patladı abi.
<laughs> Gel gel. Bekliyorum hava yastığı gibi gel. Korna sesin geliyor.
Düz ilerleyin.
Oğlum hakikaten nasıl geliyorsun? Dur bakayım seni kameraya alayım. Allah'ım yarabbim ya. Veci ya.
Birazdan taklaya geliriz.
Kaçsın?
Ha, motor arızası.
Kaç kilometresin? yüz otuz beş.
Göremiyorum şu an. Ha, çalıştı.
Hayda. Takla atıyordum.
Yokuşa gelince motor arızası veriyor.
Ani bir şekilde dönüşte frene dokunduğun zaman topluyor arabayı.
Bayır
Ne kadar hızlı olursan ol.
topluyor da işte.
Ya kullanma meselesi. Acı. Kullanma meselesi. Bilmiyorsun. Kaza yapıyor. Senin için yüz elli Cem.
yüz kırk, yüz kırk iki.
yüz elli beş. Arkadaşlar E T S iki Arcade modda basıyoruz. M P Trackers'ta yüz altmış. Hadi. yüz elli sekize kaldı da bu. yüz elli dokuz.
Düz ilerleyin.
Ha, motor arızası.
Hops. yüz kırk iki. Tamam, arabayı çözdüm abi. Çözdüm. Ne kadar hızlı gidersen git ani bir fren. Tak. Ama saniyelik bir şey. Bas çek. Kaç kilometre gösteriyor sende?
Sağdan devam edin.
elli altı.
elli altı. otuz üçte ben de on üç kilometre fark atmışım sana. Volt Pilot geliyor. Volt Pilot son düzlüğe doğru ilerliyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Hop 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 hop. Rehavet yok, rehavet yok.
Hadi oğlum hadi. Çalışsana lan.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın orada bir tane yeşil imleç beni takip ediyor. Motoru bozuldu yine. <laughs> Görüşürüz.
İnip iteceğim en sonunda.
Görüşürüz. Evet. Son on altı kilometre
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Artık son düzlüğe giriyoruz.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Taktiğimi buldum.
Kullanışım mı?
Ya şimdi bende şöyle bir sıkıntı var ya.
E, hep zaten böyle kaybedince sıkıntı oluyor.
Konuşturmuyor ki abi, anlatayım.
Ya bırak kardeşim. Kazandım. Bitti. Bayraklara geldim.
Neyse, bir şey derdim de.
Yolculuğumuz sona erdi.
Tamam. Hadi gel bakalım. Ve birinciyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da motoru bozuk adam. Arkadaşlar her araçla böyle E T S'de haritaların farklı bölgelerinde yarışlarımız olacak. Gayet eğlenceli geçiyor. Tabii ki bu ilkiydi. Daha sonrasında yenileri de gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, bir güzel de küçük yorum atarsanız gayet güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ederiz.
Keşke araç patlama efekti falan olsa bunda ya.
Diğer arabalarla bir deneyelim mi?
Neyi?
Gemiyle karşıya mı geçsek lan? Gel gel. Gel gemiye binelim.
Motor, motor arızası veriyor. Süremiyorum ki.
Allah kahretsin ya.
Oha, bunda anahtar anahtarın dönüşünü bile yapmışlar marşa basarken.
Nereye geçiyoruz? Ah, aşağıya atlıyor. Geçtim.